Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Gösterdin kağıdı lan.
Yo, göstermedim ki. Böyle yaptım. Bir şey olmaz zaten.
Arkadaşlar yeni güzel kendini
Yeni şarkı çıkartıyoruz, bu kadardı.
ver, ben sana onu.
Arkadaşlar yeni şarkı çıkartıyoruz. Arkadaşlar orayı çekme. Yeni şarkı çıkartıyoruz. Adı neydi? Hep bizim işimiz. Bu akşam çıkar.
Evet arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun? Zoom yapıyorsun sen. Ben anladım.
Evet, bunu yapıyorum.
Zoom yapılmıyor.
Hadi alta falan şöyle <laughs> kameracılar gibi şöyle dolaşıyorlar.
Arkadaşlar hadi bay bay. Şarkım bu gece çıkar.
Arkadaşlar yeni video attım. Like atın.
Kayran videosunu linke koyarım.
Evet arkadaşlar, orada Yusuf'un kanalını koydum.
Ben de koyarım linkini.
Siz ona abone olun.
Hadi Kayra.
Bye bye. Lan kapı.